Vekili. Bu biraz uzun. İsimlere çok takılmayın. Parti amblemlerinden bakarak da basabilirsiniz.
Şunu He?
O şeyin onunmuş.
Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Atıyorum, attım, gitti.
Hayırlı olsun.
Geçen dönemdeki seçimlerde kaydımızı yaptırmıştık. Nüfus cüzdanımızla geldik. Seçimimizi yaptık. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun bizlere de.
Valla vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Oyumuzu kullanmaya geldik. Herkesin de aynı şeyi temenni ediyorum.
Evet, oyumu kullandım. Torunumla geldim.
Evet, bugün geldik. Atamızın bize bıraktığı mirasa sahip çıkmaya geldik. İnşallah vatanımız için çok hayırlı bir seçim olacaktır. Temennimiz o.